üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nün tüm dünyadaki ve Türkiye'deki engellilerimiz için hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Ülkemizdeki on milyon engelli vatandaşımızın Engelliler Günü'nü tebrik ediyoruz. Biz Yeniden Refah Partisi olarak engellilerimiz ile senede bir gün değil her gün beraberiz ve onların dertleriyle samimi olarak dertleniyoruz. Milli Görüş olarak elli senelik geçmişimizde lafla değil icraatla engellilerin yanında olduk. Bundan sonra da aynı şekilde devam edeceğiz. bin dokuz yüz doksan altı yılında Refah Partisi önceliğinde Refah Yolu Hükümeti kurulduktan sonra üç Aralık bin dokuz yüz doksan altı günü Engelliler Bayramı ilan edilerek bütün engelli örgütleri Başbakan Erbakan hocamız tarafından Refah Partisi Meclis grubunda misafir edildi. Başbakan Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın teklifi ile Türkiye Büyük Millet Meclisi Engelliler gündemiyle toplandı. Hükümet meclisten yetki alarak beş yüz yetmiş bir, beş yüz yetmiş iki ve beş yüz yetmiş üç sayılı kanun hükmünde kararnameleri çıkarttı. Başbakanlığa bağlı Engelliler İdaresi Başkanlığı'nın kuruluşunu gerçekleştirdi. Yaklaşık doksan adet kanun maddesinde değişiklik ve düzenleme yapılarak engellilerimizin lehine çok önemli adımlar atıldı. Bu düzenlemelerle hiçbir formaliteye takılmaksızın sadece engelli raporu ile valilik veya kaymakamlıklara müracaat eden tüm engelli kardeşlerimizin tekerlekli sandalye, engelli daktilosu, baston, tedavi masrafları ve benzeri ihtiyaçları tamamen karşılandı. altı yüz elli yedi sayılı kanuna tabi engelli vatandaşlarımıza sağlanan ortopedik ve diğer yardımcı araç gereçlerin standartlara uygun olarak verilmesi sağlandı. beş yüz yetmiş bir sayılı kararname ile Türkiye'de ilk defa engellileri devlet nezdinde temsil edecek, sorunlarını takip edecek ve çözüm üretecek Engelliler İdaresi Başkanlığı ve Engelliler Koordinasyon Kurulu kuruldu. beş yüz yetmiş iki sayılı kararname ile engellilerin hayatını kolaylaştırmak için Bayındırlık Bakanlığı ve belediyelere yerleşim yerlerinin cadde, sokak, kaldırım, binaların ıslah edilmesi konusunda görevler verildi. Sağlık Bakanlığı'na engelliliğe neden olan hastalıkların doğumdan hemen sonra bebeklere test yapılarak tespit edilmesi ve gerekli tedbirlerin alınması için görev verildi. Sosyal Yardımlaşma Fonu'nun kaynaklarının yüzde beşinin engellilerin ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla Engelliler İdaresi Başkanlığı'na tahsis edilmesi sağlandı. Kamuya alınacak engelli personelin oranı yüzde ikiden yüzde üçe çıkarıldı. beş yüz yetmiş üç sayılı kararname ile engellilerin rehabilitasyonu ve eğitimi ile ilgili kolaylıkların sağlanması ve rehabilitasyon merkezlerinin açılması ile ilgili düzenlemeler yapıldı.
Engellilerimizin günlük yaşamlarında karşılaştıkları fiziksel engellerin kaldırılması için tüm yapıların, bütün ticari ve kamu binalarının, kamuya açık yapıların, sosyal, kentsel ve kültürel yapıların ve çevrelerinin, tüm açık ve kapalı alanların imar planlarının, mimari, statik, elektrik ve tesisat projelerinin Türk Standartları Enstitüsü'nün ilgili kurallarına uygun hale getirilmesi zorunlu kılındı. Sadece engellilerin araç ve gereçleri için o zamanki değeriyle bin dokuz yüz doksan altının parasıyla üç trilyon lira kaynak fona aktarıldı. Engelli vatandaşlarımız için bir trilyon lira kaynak ayrılarak rehabilitasyon merkezleri kuruldu. Peki engellilerimiz için biz yeniden Refah Partisi olarak ne yapacağız? Nüfusumuzun yüzde on iki buçuğunu engelli vatandaşlarımız oluşturmasına rağmen kamu ve özel sektörde engelli istihdam zorunluluğu sadece yüzde üç seviyesindedir. Yeniden Refah iktidarında engelli istihdam zorunluluğu en azından yüzde beşe çıkarılacak. Engellilerin muhtaçlığının belirlenmesinde hane halkının toplam geliri değil, engelli vatandaşın kendi geliri baz alınacak. Yeniden Refah iktidarında çalışanlarının yüzde sekseni, yüzde doksanı engelli personelden oluşan fabrikalar kurulacak. Bu fabrikaların öncelikle engellilerin kullandığı araç ve gereçleri üretmesi ve ihraç etmesi sağlanıp, böylelikle hem engelli vatandaşlarımıza iş kapısı açılacak, hem de engellilerimiz ülke ekonomisine, ihracata katkı sağlayacak. Kendi işini kurmak isteyen engellilerimize kurmak istedikleri iş ile ilgili özel kurslar verilecek. Ayrıca bu kursta başarılı olan engelli vatandaşlarımıza işlerini kurarken özel devlet desteği sağlanacak. Bu destek bugün olduğu gibi geri ödemeli borç şeklinde değil, hibe şeklinde olacak. Ayrıca engellilerimizin kurduğu iş yerleri vergiden de tamamen muaf tutulacak. Engellimizin bakını, bakımını üstlenen kişiye verilen maaş yükseltilecek, en az asgari ücret düzeyine getirilecek ve bu bakımı yapan kişinin S G K primi devlet tarafından karşılanarak bu kişi sigortalı hale getirilecek. Çalışma kabiliyetine sahip olmayan ve devletin sağlamış olduğu bakım hizmetinden faydalanan engelli vatandaşlarımıza daha fazla destek olabilmek için sosyal hizmetler gözetiminde elektrik, doğalgaz ve su giderlerinin tamamı, iletişim giderlerinin belirli bir kısmı devlet tarafından karşılanacak. Ülkemizde engellilerin toplam nüfusa oranı yüzde on iki buçuk olduğu halde engellilerimize TOKİ'den yüzde iki veya yüzde üç pay ayrılması adil bir uygulama değildir. Bu nedenle TOKİ'nin toplu konut projelerinde engellilerimize ayrılan daire sayısı yükseltilecek, engelli vatandaşlarımızın devlet tarafından ev sahibi olması sağlanacak.
Bugün ülkemizde dört yıl özel eğitim öğretmenliği bölümünden mezun olan bir öğretmen işaret dilini tam olarak öğrenemiyor. İşitme engellilere hitap edemiyor. Kabartma yazıyı tam olarak öğrenemeden mezun oluyor. Bizim iktidarımızda üniversitelerin özel eğitim bölümlerinde görme engelliler öğretmenliği, işitme engelliler öğretmenliği ve zihinsel engelliler öğretmenliği bölümleri ayrı ayrı açılacak ve eğitim kaliteleri mutlaka dünya standartlarına yükseltilecek. Özel eğitime ihtiyacı olan engelliler yaşadıkları bölgelerde özel eğitim uygulama okullarının bulunmaması sebebiyle gerekli olan eğitimi alamamaktadırlar. Bu noktada Milli Eğitim Bakanlığı gerekli altyapıyı oluşturacak ve özel eğitim uygulama okullarının yaygınlaşması sağlanacak. Engelli vatandaşlarımızın yaşamın her alanında bağımsız bireyler olarak hayatını devam ettirebilmesi için iş yerleri, okullar, alışveriş merkezleri, kamu binaları, ibadethaneler ve konutlar en geç bir sene içinde engellilerimize gerçekten uygun hale getirilecek. Bu özellikleri taşımayan binalara kesinlikle iskan verilmeyecek. Özellikle ilgili bakanlıklarda on milyon engelli vatandaşımızı temsil etmek üzere engelli vatandaşlarımızdan sorumlu bakan yardımcısı atanacak, alınan kararların engelli vatandaşlarımıza uyumluluğu gözetilecek. Karar alındıktan sonra düzeltmek yerine karar alma aşamasında doğru kararların alınması sağlanacak. Belediye meclis üyeliği adaylıklarında her partiden en az bir engelli meclis adayı çıkartılıp engelli vatandaşlarımızın belediye meclislerinde temsil edilmesi sağlanarak yerel yönetimlerde farkında olmadan engellilerin hayatını zorlaştıracak kararlar alınmasının önüne geçilmiş olacak. Milli Görüş'ün temsilcileri olarak engellilerimizin maddi ve manevi sıkıntılarını ortadan kaldırmak için tüm imkanlarımızı seferber edeceğiz. Bu noktada engellilerimize ve aziz milletimize milli görüş sözü veriyoruz. Engellilerimize hizmet inancımızın gereğidir.